Sayın veliler, hoş geldiniz. Her sene olduğu gibi bu sene de mevzuat gereği yer mal haftası kutlamaları yapacağız. Gerçekten çok renkli, çok eğlenceli bir gün bizi bekliyor.
Evet hocam, ben ve kızlarım yerli malı haftasına oldukça önem veririz. Biz bugüne bayram telaşıyla hazırlanırız.
Siz daha çok Cadılar Bayramı'na hazırlanmışsınız Burcu Hanım. Sizin bir şapkanız bizim yemek masamız kadar valla.
Siz bu şapkayla edemezsiniz efendim. Ben bu şapkayı Londra'dan 800 euroya aldım efendim.
Ben o paraya size yeni kafa alırım ya. Zenginlik ne tuhaf şey.
Sizin yüzünüzden modumu düşüremeyeceğim. Hocam, yerli malı haftası olduğu için kızlarıma özel yerli malı tuttuk. O çalıştırdı kızlarımı. Kızlarımın ikisi de şu an aşırı motive.
Bizim melek de çok motive. Sırf yerli mal haftası diye evdeki buzdolabını yemeye kalktı. Bütün hafta çocuktan saklandı. Başımın etini yedi. Bıktım bu çocuktan. Isırıyor, ısırıyor.
Cidden adamın başının etini yemiş. Adamın kafasında diş izi var. Bir euroma daha girdim.
Ya aslında bu yerli mal haftası hem zarar hem masraftır ya. Ya ben çocuğuma armut yapmak için illa üç top mukavva mı harcayacağım? Hep harca, hep harca. Vallahi kurtarmıyor ya.
Efendim,
Ne zaman gelecek ya?
Ya ben bu çocuktan ne zaman kar elde edeceğim?
efendim biz onu eğitiyoruz. Siz eğitime para biçemezsiniz. Elbette taşın altına elini sokacaksınız. Misal sinemanın bu sınıf kendi elleriyle süsledi.
Nasıl ama? Güzel değil mi? Nasıl süslü, nasıl ışıltılı. Ha bu ellerimle yaptım. Las Vegas gibi oldu. Aynı Las Vegas.
Aa, bağırmayın efendim kulağımın dibinde. Süslü dediğinizde bir şeye benzese ne bir konfeti ne bir animasyon. Tam bir zevksizlik.
Yerli mal haftası bu. Paris mal haftası değil.
Farkındayım. Zevksizliğinizden kornağım yandı. Azıcık malı öğren. Bak misal. Elbisen Paris'ten, ceketin Milano'dan.
Elbisen Paris'ten, ceketin Milano'dan ama çenen tam bir yerli malı.
Ya as yok.
Ya arkadaş
Ya arkadaşlar bu- birbirinize düşmeyin. Onların istediği de bu. Bu eğitim sistemi sorunu. Birlik olursak bu eğitim sisteminin sorunun üstesinden gelebiliriz.
Ezbere dayanılmasını sorumlu.
Yok, veliye dayalı olması sorunlu. Çok masraflar ya. Misal bir beslenme çantası olmuş 300 TL.
abi çocuğum
Ya bu çocuğun bana gelişi ne ki?
Vallahi
Vallahi kurtarmıyor ya. Hep, hep zarardayım.
ya
Melek nereye çocuğum?
Hocam bir saniye. Baba ben çok acıktım. Midem kurudu. Benim de hocam kurudu. Kızım gelirken 12 tane tost yedin. Daha doymadın mı? Hadi bak daha kostümünü giymemişsin. Bana ne ya ben açım. O zaman şuradan birkaç tane yoluk alayım da. Çok korkuyorum. Çok aşırı motive.
Hmm, artık başlayalım mı? İlk kim geliyor?
Hocam ilk biz Mehtap, Aysel, gelin yavrularım. Karşınızda avokado kızları.
Avocado, avocado benim adım. Herkes bilmez benim tadım. Etilerde satılırım.
Pazarda arama kınarım. Avo, avo, avokado. Vitamin deposuyum. Cebi dolu olana. Param yoksa vereyim. Dokunma kabuğuma, dokunma kabuğuma.
Bravo, bravo. Kızlar nereye gidiyorsunuz? Misafirlere ikram etmediniz.
Ya nereye gidecekler? Bayrampaşa'ya hale gidiyorlardır.
Avokado yemedim demem şartlar. E bu sığmıyor da nasıl yiyorsunuz bunu ya?
Şimdi efendim bunu biraz suyla yüzüp üzerine biraz tuz, kimyon, biraz da pul biber koyarsanız harika gider.
Isotu, tuzu, limonu sana koyalım. Senin bile giderin olur. Bu ne ya bomboş bir besinmiş.
Burcu Hanım hakikaten avokado nedir ya? Bari bir limon falan deseydiniz.
Hocam bu alanlardan beklerdim ama sizden avokadoya saygısızlık beklemezdim. Bugün burada iki avokado zor yetişiyor.
Evet ben... Evet ben de onu diyorum. Avokado bizim burada yetişen bir malımız değil. Maalesef yerli değil.
He tabi tabi değil. Ananas da manga der değil o zaman. Eğitim ciddi bir iştir hocam. Lütfen kendinizi geliştirin. Çıkalım kardeşim.
Vallahi
Vallahi ben ikna oldum. Yarın bahçeye avokado ekiyorum.
Ya bırakın beyefendi. Yerli malını nereden bilsin bu özünü unutmuş kadının ailesi. Fazla uzatmadan benim yetenekli kızım karşınızda karnıyarık, karnıyarık.
Çok iyi ya.
Karnıyarık şeker koymuşlar. Bakın ne yapmışlar. Şunu bulamazsın beni. Yok. Patlayan patlayan. Kırmızı bir dakika bekleyin. Asla bir de çocuk olsa söküp ederim. Yok. Anasının erkek gibi gel kızım da hadi millet yerli malı gör.
Sağ olun efendim. Size her baktığımda görüyorum zaten.
Aa bana laf mı çarptı? Bana laf mı çarptı bu? Sanki bana laf çarptı.
Maşallah hiçbir şey de kaçmıyor.
Vallahi yani Sinem Hanım. E, yanında benim kızı da vereyim cacık yaparsınız ya. Bu ne ya? Esnaf lokantasına dönmüşsünüz.
Anne bir karnıyarık olarak benim evimi kabul edilemem. Gidip bayılacağım ben. İnan bayıldı olacağım.
Güler dikkat et.
Güler dikkat et. İçeride benim kıza gözükme. En sevdiği yemeksin. Burnuna kokarsın.
Ya ama siz
Ya ama siz hiç anlamamışsınız ki mevzuyu. Biri yemek getirir, biri tropik meyve getirir. Yok mu adam bir yer malı?
Karnıyarık Los Angeles yemeği sanki.
Diğer öğrenci.
Diğer öğrenciye geçeyim de biz şiçlem. E İsmail Bey kızınız ne olarak geldi?
Vallahi ağzını sulandıran meyve oldu. Karşımızda karpuz.
Suldur zerdali, suldur şeftali. Elma yene, elma yiyen allanır, ağzı diye ballanır. Arkadaşı, arkadaşın alma almaz, bal gibi tatlarmış. Al çiçek, bal çiçek, yemezsen üzülecek.
Bravo.
Bravo, bravo, bravo.
E hani karpuz sen karpuz değil misin Melek?
Hayır açım ben. Hepsini yerim ben.
Melek yapma çocuğum birazdan yemek yiyeceğiz zaten.
Hoca hanım, bence de bu kıza bir şeyler vermek lazım. Durumu vahim gözüküyor. Ben boşlanıyorum. Birazdan buralar karışır.
Hayır İsmail Bey zaten bir kişi kaldı. Sonra hep beraber yiyeceğiz. İçeri geçsen Melek.
Benim sadece iki dakikalık zamanım kaldı. Sonrası kötü olacak ben size diyeyim.
Oh çok şükür son çocuğumuza geldik. Mus- Mustafa Bey'in kızı Ayşegül geliyor şimdi.
Vallahi hocam çok hazırlandık. He- eminim hepinizin ağzı sulanacak. Karşınızda ekmek.
Yok artık.
Ekmek.
Ekmek, ekmektir benim adım. Unlu mamurenin anasıyım. Onda pişersem ağzını tadayım. Taze olsam sofraya, bayat olsam kıymaya, esmer olsam dünyaya iyi gelirim, hey iyi gelirim.
Tam bir başyapıt.
Bu ne ya? Adam çocuğunu somon ekmeği yapıp getirmiş. Yok artık.
Hanımefendi bırakın ekmeğimle oynatmam.
Ama hocam bu kadar da olmaz ki. Çok sağlıksız. Adam çocuğunu karbonhidrat yapıp getirmiş. Bari bir tam buğday yapsaydım be çocuğu.
Sen ne konuşuyorsun? Daha yerli malı onu bilmiyorsun.
Lütfen kavga etmeyelim.
Hocam bir saniye ekmek kavgası bu. Ekmek çok iyi ya. Ekmek çok iyi.
Yeter, yeter ya yeter. Altı çiçek iki yer malı övecekler. Ne kadar olay yarattınız ya. Bu ne hırs? Bakın şimdi çocuklar selamı çıkarken böyle mi görsünler sizi?
Ah, yardım et. Güler yavrum ne oldu sana? Anne melek çıldırdı. O kanlar dolaba saklandı. Benim de yarımı yedi. Gözü döndü anne yardım edin imdat.
Ben size demedim hocam. Ben malımı tanıyorum. Yerli yabancı ayırmaz. Alayını yer bunların.
Güler kaçma. Şu Ayşegül'ü sana banayım. Kaçma.